Yapım, yapımıyla alakalı bütün prodüksiyon, reji, her şeyi, A'dan Z'ye gördüğünüz her şey Mete'nin imzası. Ee, beraber çıktık, kendisine de aktardım. Çok da güzel, güzel kalabalık bir ekiple
Hayırlı uğurlu olsun çocuklar, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Biz izleyiciyle buluşmak için heyecanlıyız.
çekiyoruz yani. Bakalım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Program hakkında neler söylemek istersiniz? Sizden de birkaç kelime alalım Metehan Bey.
İzleyicilerle birleştiği zaman zaten bir e, amaca hizmet ettiğimizi göreceksiniz. Biz bu projeye çok heyecanlanarak hazırlandık ve izleyicilerle buluşması için sabırsızlanıyoruz. İnşallah yakın zamanda yayında olacağız.
Hadi bakalım, bekleyip göreceğiz.
İnsanların biraz gerçek muhabbetlere, gerçek sohbetlere ihtiyacı var.
Evet.
Hele hele dünyanın bu zamanında, bu döneminde. O yüzden e, bence öncelikle bugün ve bugünden sonra Yusuf'un gerçekliğiyle ortaya koyacağı gerçek sohbetlerin izleyici, dinleyici, seyirci karşısında çok ciddi bir karşılığı olacağını düşünüyorum. O yüzden de hayırlı olsun. Güney kardeşim minimum önemli cümleler kuruyor. Çok kıymetli cümleler kuruyor. Ben onu bu akşam biraz sıkıştıracağım. Tamam mı? Yani öyle bir niyetim var. Merak ettiğim konular var. Merak ettiğim durumlar var. O bana soru soracağını zannediyor. Sorular soracağını zannediyor. Çok güzel. Soracak. Tabii ki soracak. Ben de cevaplayacağım.
<laughs> Bütün kartları bıraktım.
Ama ama benim bu akşamki e, niyetim, hedefim onunla biraz gerçekten böyle e, biraz derin ama e, çok samimi bir sohbet e, yapabilmek.
Soruları iptal ettim. <laughs>
Kanalı hayırlı olsun. Kanalın hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Evet.
Bu işin mimarlarından biri de sensin. Bunu lütfen mütevazi bir şekilde karşılama.
Eyvallah. Evet, eyvallah, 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 eyvallah.
Çünkü gerçek anlamda bu programın yapılmasından en büyük yegane sebeplerden biridir. Mustafa abim biraz gaza, gaza biraz da bayağı, bayağı gaza getirdi bizi sağ olsun.
Biraz ya biraz omuz gerekiyordu. Biraz omuz gerekiyordu. Ben de Yusuf'a e, gerekli omuzu yaptığımı düşünüyorum. Şu anda burada olmaktan ve bu mikrofonların bizim karşımızda e, birazdan da yayına e, geçecek olmaktan dolayı da çok mutluyum.
Cansın. Ben çok teşekkür ederim.
Evet, e, çünkü şeyi seviyorum abi.
Ayağına sağlık abi.
Hani fikrin gerçeğe dönüşmesi, ağızdan bir fikir olarak çıkıp daha sonra gerçeğe dönüşüp ondan sonra da hedefine ulaşması bana çok keyif veriyor. Evet.
Bu, bugün senden özellikle bir ricam var abi. Ben şimdi beş, e, biz ilk bölümü çekiyoruz bugün. Haliyle e, seninle çok konuştuk biz dekor, dekorla alakalı ama o kadar güzel fikirleri var ki Mustafa abinin.
Evet.
Ben bugün onun e, dekoru da bir nebze olsun, bir nebze olsun diye bayağı bir revize edeceğine inanıyorum.
Evet. Yani bir orada bir revizyon olacak.
Çok farklı düşünceler.
Olacak. O sıkıntı yok.
Uçuk bir şey yapmak lazım değil mi?
Yani uçuk derken samimi olsun ama farklı olsun.
Bir
Hep onu konuşuyoruz.
farklı, farklı.
Öyle de olacak. Ama biz bu akşam şöyle bir Yusuf Güney'le böyle bir muhabbete dalalım.
Mustafa Sandal'ın bilinmeyen gizli ezoterik ve metafiziksel alanda ne kadar dolu bir <laughs> olduğunu ben biliyorum. Ve inanılmaz şeyler anlattı. Ben çok şaşıracaksınız. Gerçekten programa şaşıracaksınız.
Eyvallah. Bana ilk geldiğinde Yusuf Azerbaycan'da, Bakü'de biraz canı sıkkındı.
Biraz mı?
Yani bayağı canı sıkkındı.
Bayağı bayağı hayattan soğumuş haldeydi.
Bayağı canı sıkkındı. İlk Bakü'de karşılaştığımızda. Ve onu gözlemlediğimde gerçekten e, enerjisine bir dokunmam gerektiğini kalben hissettim. E, ve o gün onu dinledim, dinledim, dinledim. Daha sonra da böyle bir Dokunmaya karar verdim. Bir dokundum. Çıkarken kapıdan çıkar.
<laughs>
Abi Allah'tan bunu istemiştim. <laughs>
Vallahi öyle. Gerçekten öyle çocuklar, şaka yapmıyoruz gerçekten. Yani öyle bir bazen ara ara öyle modlara giriyorum ki insan ister istemez yaşadığı o ağır deneyimler haliyle e, anlattığım durumlardan dolayı da çok fazla göz önünde bulunup olumlu olumsuz çok fazla enerjiye maruz kaldığımız için benim arada e, ayarlar bozuluyor tabii. O ayarlarımın en had safhada yüksek derecede bozulduğu anlardan bir tanesiydi ve gerçekten dua dua ettim.
Demek o, o zaman karşına çıkmam gerekiyormuş abi.
Vallahi dua ettim biliyor musunuz? Dedim ya bir, bir ışık, bir, bir şey göster ya bana dedim ya. Bir motive edecek bir şey lazım. Bir geldim yerinde duramayan biri. Duramıyor diyorum. Bu, böyle bir insan bu kadar enerjik olamaz ya. Bu nasıl bir şey dedim ve gerçekten o enerjisini bana bugün burada olmamız.
Eyvallah. Oradan buraya geldik arkadaşlar.
<laughs> Harbiden öyle.
Uzun lafın kısası. Oradan buraya geldik. Bence güzel. Demek ki e, niyet edince, hayal kurunca, niyet edince pozitif şeyler.
Ve bunu aksiyona dökünce de ayrı bir güzel oluyor değil mi abi?
Evet. Evet, evet, evet. Evet, sizin sormak istediğiniz ne?
Sorular, sorularımız var dediniz efendim. Ne sorular gelecek?
Abi onu yayında göreceksiniz ya. Ben, ben yani da biraz e, yani yani ön, önden bir şey söylemeyelim.
Ön şey vermeyeyim ben. <laughs> Sıkışmak istiyorum.
Geleceğe dair merak ettiğiniz bir şeyler mi var mesela?
Peki Yusuf Bey, program fikri nasıl oluştu, içerik nasıl oluştu, nasıl belirlediniz?
Ya şöyle e, malumunuz anlattığım konularla alakalı biraz e, ağır konular, derin konular ve buna biraz böyle hani mizahsel tarafıyla dedim yaklaşsak nasıl olur diye düşündüm. E, Musa abiyle de bayağı biz bir zaman mesai geçirdik bununla alakalı. Nasıl bir proje olabilir? Başta işte podcast kafası düşündük. Sonra dedim bir program halinde olsun.
Ama YouTube kanalı olsun.
Güzel YouTube kanalı olsun. Sonra baktık ki hayır abi, ilk düşündüğümüz şey doğru şey. Ve bunun güzel bir dekoruyla beraber, şu an çok güzel bir dekorumuz var ama e, bu talk show.
Evet, biraz farklılaşacak, evet.
Burası biraz talk show oldu ama bunu hani bizim aslında hayalimiz bu değil. Hayalimiz bir e, fotoğraf attı bana.
Yani bir, biraz da birazdan onu yani birkaç bölüm sonra onu göreceksiniz, evet.
Bir, evet. Onu birkaç bölüm sonra göreceğiz zaten. E, proje kendi kanalımda bir şeyleri anlatmanın vereceği güzel o hazla, mutlulukla tabii insanı motive edici bir şey durumdur. E, bu şu an en çok ihtiyacım olan şey zaten motivasyon. E, hem sizler hem Mustafa abim olsun hem Mustafa abim gibi böyle destekleyen, e, en azından e, proje kendi kanalımda bir şeyleri anlatmanın vereceği güzel o hazla, mutlulukla tabii insanı motive edici bir şey durumdur. E, bu şu an en çok ihtiyacım olan şey zaten motivasyon. E, hem sizler hem Mustafa abim olsun hem Mustafa abim gibi böyle destekleyen, e, en azından anlayan insanları etrafımda görünce bana da motive oluyor. Bir şeyleri yapabilmenin mutluluğunu tekrardan elde ediyorum. Unutmuşum, beş yıl olmuş, her şeye ara vermişim. O yüzden bugün çok özel benim için.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir ruhun bir ruha verebileceği en önemli hediye hayatta karşısındaki ruhun yalnız olmadığını hissettirmek. Kesinlikle. Bence bir ruhun bir ruha verebileceği en önemli, en kıymetli hediye budur. Ee, ben Yusuf'la ilk karşılaştığımda biraz böyle yaşadıklarından ötürü biraz böyle o yalnız kaldığını, biraz kendi içine döndüğünü e, ve kendine odak, fazlasıyla odaklandığını gördüm, hissettim. Ve ona bir ruh olarak öyle olmadığını, Öyle olmadığını hissettirmek için onunla da biraz vakit geçirdim. Biraz sohbet muhabbet ettim.
Hayatında bir denge olduğunu, dengeyi sağlamamızı.
Evet. Ve şu anda en, benim için en mutlu tarafı buradayız. Siz buradasınız. Yusuf burada. Yusuf'un dostları burada.
Sen buradasın.
Ben buradayım.
<laughs>
Hayır abi. Kimse yalnız değildir.
Gel Mete.
Kimse yalnız gelmez. Kimse yalnız gitmez. Yalnızlık bir illüzyondur. Bir illüzyondur. O kadar.
Mete'ye de bu arada çok teşekkür etmek istiyorum benim canım kardeşim. Bu yapım, yapımıyla alakalı bütün prodüksiyon, reji, her şeyi, Bağdan Ayı gördüğünüz her şey Mete'nin imzası. Ee, beraber çıktık, kendisine de aktardım. Çok da güzel, güzel kalabalık bir ekiple
Hayırlı uğurlu olsun çocuklar. Hayırlı olsun.
Biz izleyiciyle buluşmak için heyecanlıyız.
çekiyoruz yani. Bakalım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Program hakkında neler söylemek istersiniz? Sizden de birkaç kelime alalım Metehan Bey.
İzleyicilerle birleştiği zaman zaten bir e, amaca hizmet ettiğimizi göreceksiniz. Biz bu projeye çok heyecanlanarak hazırlandık ve izleyicilerle buluşması için sabırsızlanıyoruz. İnşallah yakın zamanda yayında olacağız.
Hadi bakalım, bekleyip göreceğiz.
İnsanların biraz gerçek muhabbetlere, gerçek sohbetlere ihtiyacı var.
Evet.
Hele hele dünyanın bu zamanında, bu döneminde. O yüzden e, bence öncelikle bugün ve bugünden sonra Yusuf'un gerçekliğiyle ortaya koyacağı gerçek sohbetlerin izleyici, dinleyici, seyirci karşısında çok ciddi bir karşılığı olacağını düşünüyorum. O yüzden de hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Abi samimi sohbetler. Yani e, dikkat etsene abi, televizyonu açıyorsun, abuk subuk konular. Yani aslında hani şöyle tartıya koyduğunda belki de hiçbir ağırlığı olmayan drama bazlı, negatif enerjili ve negatif enerjili, drama bazlı, illüzyonel bir ağırlık göstergesi olan diziler, konular, programlar. İnsanların gerçekten samimi bir şekilde sohbetlerin geçtiği, var olduğu diyaloglara şahit olmaya ihtiyacı var. Ee, biraz e, toprağa doğru böyle biraz daha temele doğru e, ait hissedebileceği, huzurlu hissedebileceği, kendini iyi hissedebileceği kısaca muhabbetlere ihtiyacı var. Baksana abi televizyon, yani bizler dramadan dramadan çok ciddi beslenen, maalesef dramadan ciddi beslenen bir toplum haline geldik.
Hele o sabah kuşakları. Kaostan.
Bence bu doğru bir yol değil. Yani kaostan, dramadan, negatif. Abi X'e giriyorsun, on beş dakika gir, zaten için kararıyor. Zaten bir kahroluyorsun. Te- sabah televizyonu aç aynı şekilde. Akşam haberleri aç aynı şekilde. Biraz e, daha geniş alanlı, daha huzur içinde huzur barındıran, gerçek ve samimi bir diyaloğun olduğu, daha natürel, daha saf muhabbetlere ihtiyacımız var abi. Özeti bu yani. Gerçeklikten kastım bu.
Son olarak da e, Yusuf Güney deyince spiritüel kimliği çok fazla konuşuluyor. Sizin bu tarz deneyimleriniz var mı? E,
Herkesin kendine göre bir yolculuğu var. Hayatta hepimiz birer ruh taşıyoruz işte. Bunlar astronot gibi abi. Kıyafetimiz bu yani. Anladın mı? Hepimiz içeride bir ruh taşıyoruz. Hepimizin kendi deneyimleri var. Kendi yolculukları var. Burası bir böyle bir yolculuk adeta yani.
Yani kendimiz bir şeyler yaşıyoruz. Kimisi bunu anteninden ötürü biraz daha fazla çekiyor. Kimisi biraz daha es geçiyor. Onu bilemem. Ama herkesin kendine göre bir hikayesi var. Boşu boşuna burada olmadığımızı düşünüyorum. En azından boş, inşallah boşu boşuna burada değilizdir yani. Yani en azından yani. Hani ama e, bu arada Yusuf aslında hani şöyle tartıya koyduğunda belki de hiçbir ağırlığı olmayan drama bazlı, negatif enerjili ve negatif enerjili, drama bazlı, illüzyonel bir ağırlık göstergesi olan diziler, konular, programlar, insanların gerçekten samimi bir şekilde sohbetlerin geçtiği, var olduğu diyaloglara şahit olmaya ihtiyacı var.
Ben programda
Ee, biraz e, toprağa doğru böyle biraz daha temele doğru e, ait hissedebileceği, huzurlu hissedebileceği, kendini iyi hissedebileceği kısaca muhabbetlere ihtiyacı var. Baksana abi televizyon, yani bizler dramadan, dramadan çok ciddi beslenen, maalesef dramadan ciddi beslenen bir toplum haline geldik.
hele o sabah kuşakları. Kaostan.
Bence bu doğru bir yol değil. Yani kaostan, dramadan, negatif. Abi X'e giriyorsun, on beş dakika gir, zaten için kararıyor. Zaten bir kahroluyorsun. Te- sabah televizyonu aç aynı şekilde. Akşam haberleri aç aynı şekilde. Biraz e, daha geniş alanlı, daha huzur içinde huzur barındıran, gerçek ve samimi bir diyaloğun olduğu, daha natürel, daha saf muhabbetlere ihtiyacımız var abi. Özeti bu yani. Gerçeklikten kastım bu.
Son olarak da e, Yusuf Güney deyince spiritüel kimliği çok fazla konuşuluyor. Sizin bu tarz deneyimleriniz var mı? E,
Herkesin kendine göre bir yolculuğu var. Hayatta hepimiz birer ruh taşıyoruz işte. Bunlar astronot gibi abi. Kıyafetimiz bu yani. Anladın mı? Hepimiz içeride bir ruh taşıyoruz. Hepimizin kendi deneyimleri var. Kendi yolculukları var. Burası bir böyle bir yolculuk adeta yani. Yani kendimiz bir şeyler yaşıyoruz. Kimisi bunu anteninden ötürü biraz daha fazla çekiyor. Kimisi biraz daha es geçiyor. Onu bilemem. Ama herkesin kendine göre bir hikayesi var. Boşu boşuna burada olmadığımızı düşünüyorum. En azından boş, inşallah boşu boşuna burada değilizdir yani. Yani en azından yani. Hani ama e, bu arada Yusuf'un Yusuf'un e, spiritüel, spiritüel tarafından bahsettin ama aynı zamanda oradan gelen çok ciddi bir müzisyen kimliği ve bir besteci ve söz yazarı tarafı var.
Ben programda soracağım, merak etme. <laughs> Çok güzel sorular var.
Ee, biraz da buradan sonra buradan alacağı rüzgar ve esintiyle orayı daha yoğun şekilde hatırlayıp orayı beslemesini temenni ediyorum huzurlarınızda.
Onlarla ilgili de projelerimiz var zaten.
Evet, güzel.
Konuşmalardan sonra Yusuf Güney'i çok eleştirenler de oldu sanatçılardan. Siz nasıl bakıyorsunuz bu eleştirilere?
Ya bu şey gibi Steve Jobs'u da ilk Apple'ı kurmaya karar verdiğinde, hatta onun bir şiiri var. İşte bütün çılgınlara yazdığı bir şiiri. İşte biz zaten bütün bu, bu, bu şahıslar, bu şahsiyetler için bir şeyler yapıyoruz diye.
Sen yapma bir daha bunu. Bunu sen yapma bir daha.
Çok önemli bir şiiri vardır. Here is to the crazy ones diye. Yani.
İsmail
Ee, Abi uzaktan eleştirmek çok kolay. Ee, biraz böyle olaya çok sığ bakıp bir şeyler söylemek çok kolay. İnsanlar da kolaya çok alıştı maalesef. Maalesef. Yani olayın şöyle bir bütününe, bütün fotoğrafa bakmadan bir yorum getirme, bir yorum yapma. Ee, baksana abi, ben kendi çocuklarımdan söyleyeyim yani. Bugün Yavuz'un eline bakıyorum. Şu, şu hızda geçiyor. Geçtiği içeriği. Şu hızda. Anladın mı? Ha, ya bu kadar hızlanmışken biraz durup, biraz ya bir dakika bu ne diyor, bu karşı ne diyor? Ya hani bunları yavaşlamamız lazım abi. Bizim gerçekle kucak, kucaklaşmamız için yavaşlamamız lazım.
Bir durumumuz lazım.
Evet, bir yavaşlama, bir sakinleşmemiz lazım. Fazla hızlandık. Fazla hızlandık. İyi değil bu yani.
Mustafa Sandal da sizin için artık bir yaşam koçu oldu sanırım bu konuşmalardan sonra.
Kesinlikle. Abi kesinlikle kişisel gelişimimle alakalı olsun. Ya insan, insan ne, ne deneyimlese demişsin bu hayatta.
Bir ruh dostu ya.
E, herkes herkesten haz alabilir. Herkes herkesten bir şeyler kapabilir bu hayatta. Çünkü ben e, canım daha çok mutsuz olduğum zamanlarda gidip bir yoldaki bir şarapçıyla bile muhabbet ediyorum. Anladın mı? Çünkü neler var adamın yaşanmışlığı. İnsanları hani yaşanmışlıklarıyla değerlendirirsek bence çok daha doğru ilerleriz diye düşünüyorum. Çünkü kariyeri bir yere kadar, karakteri bir yere kadar ama esas o insan iç dünyasında yaşadıkları önemli. Alay edecekler, dalga geçecekler.
Olacak onlar ya.
Ya koskoca peygamberler için neler yaptılar?
Olacak, normal.
Biz kimiz, anladın mı? Hani o yüzden çok takılmamak lazım. İyiye odaklanmak lazım. Mustafa abinin dediği gibi sürekli kaostan beslenen bir topluluğun dışında artık e, iyiden beslenen ve sevgiden beslenen topluluğa dönmezsek zaten sorunumuz gerçekten çok büyük sıkıntı.
Oraya da birkaç damla bir şeyler bırakabiliyorsak.
Bu kadar. Bu da onlardan bir tanesi, projede bunlardan bir tanesi biraz muhabbet, sohbet.
Eyvallah. Aynen. Aslında birkaç damla yani.
Hadi bakalım.
Okey, hadi bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çocuklar sağ olun. Çok teşekkür.